Bir tane hayatımız var, onu da istediğimiz gibi yaşamalıyız. Sorular soralım, şüpheci olalım, yaratıcı olalım. Dağın ardında çöl var diyenlere hemen inanmayalım. Gidip kendimiz görelim. Belki de o dağın ardında bir çöl yok. Yani eğer yoksa da olsun, spor yapmış oluruz, dağa tırmanmış oluruz, fena mı? Belki o dağın altında, ardında gerçekten çöl yok. Belki bunu bize söyleyen insan o dağa çıktı ve çıktığında yanlış bir mevsimdi. Ya da bakar kördü görmedi ya da bize yalan söylüyor. O yüzden kendimiz görmekten hiçbir şekilde sakınmayalım. Çünkü deneyimlemekten kimseye zarar gelmez. Evet. Şüphe gerçekleri ortaya çıkartır, ilerlememizi sağlar. Eski köye yeni adet getirme ya da insanın başına ne gelirse ya meraktan gelir ya meraktan gelire çok fazla aldırmayalım. Ya öyle değilse sorununu, sorusunu sormaktan hiç vazgeçmeyelim. Çünkü niye? Ya öyle değilse.